Bir varmış, bir yokmuş. Londra'nın sisli sokaklarının arasında, Darling ailesinin evinde Wendy, John ve Michael adında üç kardeş yaşarmış. Wendy geceleri küçük kardeşlerine birbirinden güzel masallar anlatır, onları rüya gibi hikayelere taşırmış. Ama bir gece hikayelerden çok daha büyülü bir şey olmuş. Odalarına camdan bir çocuk girmiş. Bu çocuk uçabiliyormuş ve asla büyümüyor gibi görünüyormuş. Onun adı Peter Pan'mış. Yanında ise minicik, ışıl ışıl parlayan bir peri varmış. Tinker Bell, Peter Pan, Wendy ve kardeşlerine hiç büyümenin gerekmediği macera dolu bir yerden bahsetmiş. Hiçbir yer Neverland. Wendy, John ve Michael çok heyecanlanmış. Ama biz nasıl oraya gideriz diye sormuşlar. Peter Pan gülümsemiş, uçmayı öğrenmeniz lazım. Sadece güzel bir düşünceye ihtiyacınız var. Ve biraz peri tozuna. Tinker Bell peri tozunu serpiştirmiş, çocuklar mutlu hayaller kurmuş ve bir anda uçmaya başlamışlar. Hep birlikte gece gökyüzünde yıldızların arasından geçerek hiçbir yere doğru yola çıkmışlar. Hiçbir yer, büyülü bir adaymış. Deniz kızları lagünlerde oynar, korsanlar gemilerde hazine peşinde koşar, kayıp çocuklar ormanın derinliklerinde saklambaç oynarmış. Ama bu güzel adanın tehlikeleri de varmış. Adanın etrafında kötü kalpli bir korsan olan Kaptan Kanca dolaşıyormuş. Kaptan Kanca Peter Pan'dan nefret ediyormuş çünkü Peter bir kavgada onun elini kesmiş ve timsaha yedirmiş. Şimdi o timsah Kanca'nın peşindeymiş ve sürekli saat sesi çıkarıyormuş. Tik tak, tik tak. Peter Pan, Wendy ve kardeşlerini adayı gezdirmiş. Deniz kızlarıyla tanışmışlar, kayıp çocuklarla oyun oynamışlar. Wendy, kayıp çocuklara anne gibi davranmış, onlara masallar anlatmış. Ama Kaptan Kanca, Peter Pan'ı yakalamak için haince bir plan yapmış. Tinker Bell'i kandırarak Peter ve arkadaşlarını kaçırmayı başarmış. Kaptan Kanca, Peter Pan'ı gemisine zincirlemiş. Ama Wendy, kayıp çocuklar ve hatta Tinker Bell bir araya gelerek Peter'ı kurtarmak için bir plan yapmışlar. Peter Pan cesaretiyle Kaptan Kanca ile yüzleşmiş, büyük bir kılıç dövüşü başlamış. Peter Pan sonunda Kaptan Kanca'yı yenmiş ve timsah onun peşinden gitmiş. Timsahın tik tak sesi adada yankılanırken Kaptan Kanca hızla kaçmış. Adada her şey yeniden huzura kavuşmuş. Ama Wendy, John ve Michael artık eve dönmek istemişler. Peter Pan biraz üzülse de onları Londra'ya geri götürmüş. Wendy, Peter'a her zaman onu hatırlayacağını söylemiş. Peter ise hiçbir yere dönmüş, sonsuza dek bir çocuk olarak kalmış. Wendy ve kardeşleri o geceden sonra Peter Pan'ın hikayelerini anlatarak büyümüşler. Ama bazen gece sessizleştiğinde camdan bir gölge geçer, bir kahkaha duyulurmuş. Çünkü Peter Pan hala uçmaya devam edermiş.